Kent merkezinde Kemer Köprü ve Yalı Caddesi'ndeki sel suları çekilirken ekipler temizlik çalışması başlattı. Bartın Osman İşletme Müdürlüğü, Bartın Belediyesi İtfaiyesi ve Karabük'ten gelen orman işletme ekipleri sel sularının çekildiği ve balçıkla kaplanan yolları temizliyor. Metrekareye 134 kilogram yağışın düştüğü kentte trafiğe kapanan yollar yeniden ulaşıma açıldı. Sel nedeniyle zarar gören esnaf da iş yerlerinde temizlik çalışmalarına başladı.